Gözde.
Ne yapıyorsun sen ya?
Asıl sen ne yapıyorsun ya? Ha? Bu saçma okulda, bu saçma insanların yanında.
Okumaya çalışıyorum Koray. Ve eğer ben bu saçma yerdeysem hepsi senin yüzünden. Eğer sen o gece...
Gözde. Ben sana asla zarar vermem. O gece de, sonrasında da.
Ya bırak Allah aşkına.
Gözde. Ben seni seviyorum. Şu hayatta bir tek seni seviyorum ben. Bunun ne demek olduğunu anlıyor musun acaba? Ha?
Anlamıyorum Koray. Çünkü ben seni sevmiyorum. Sevmiyorum.
Senden asla vazgeçmeyeceğim Gözde. Öyle ya da böyle vazgeçmeyeceğim.
Koray, ne yapıyorsun burada? Üstüne de hiçbir şey almamışsın. Al bunu giy. Üşüyeceksin.
Şu hayatta bir tek sen düşünüyorsun benim Asya. Bir tek sen.
Hadi gel. Derse gidelim. Hadi.
Sevme beni ya, sevme. Başıma gelenlere bak ya, sevme. Bu ne ya? Yeter artık ya.
Oğlum yavaş lan ya. Ah.
Çok özür dilerim.
Ya yok önemli değil. Sana bir şey olmadı ya.
E, İyiyim, iyiyim. Çok az bir şey geldi zaten, acımadı.
Ha, e, sen iyi misin peki?
Ee, iyiyim, sorun yok.
Yok elini sormuyorum. Seni soruyorum. Yani e, kötü gözüküyorsun da.
Şey, e, dışarısı biraz soğuktu. Rüzgar yüzüme çarpınca da öyle oldu işte.
Yani öyle diyorsan. O zaman bu da özür niyetine bir kahve olsun benden.
Teşekkürler.
Burak!
Ee, ben bir gideyim.
Ben futbolcu olacaksın sanıyordum ama... garsonluğa da merak sardın herhalde. Kahve servisi yaptığına göre.
Ya yok kızın eline kahve döktüm de. O yüzden bir tanesini ona verdim.
Hmm, anladım. Hiç sevmiyorum şu kızı ya.
Orası çıplak gözle görülüyor zaten sevgilim.
Aa, Sevgilin olduğumu hatırladın yani.
Hmm, şey acaba sen beni biraz kıskanıyor musun?
Ben kıskanmam canım. Direkt adamın gözüne oyarım.
Vay be. Sert sevgilim.
Neyse hadi gel sınıfa gidelim.